Herkese merhabalar. Bugün sizlerle daha önce hazırlamış olduğum makrome yaprak yapımı videomun sonundaki duvar süsünün nasıl yapıldığıyla ilgili bir çalışma yapacağız. Öncelikle isterseniz videomuzda neler olacak kısaca bahsedelim. Bu videomuzda biraz makrome örgüsü yapacağız hep birlikte. Sıfırdan başlayanlar için de en baştan göstereceğim örgüleri. Sonrasında bu örgülerle makrome yaprakları nasıl birleştireceğiz ve nasıl bir duvar süsü ortaya çıkacağız bunu göstereceğiz. Ayrıca daha önceki makrome yaprak videomda yalnızca spreyle sabitlemeyi denemiştik. Fakat ben bütün yolları denedim sizler için ve en güzel, hiç bozulmayan makrome yapraklarının olduğu sabitleme şeklini buldum. Onu da sizlerle paylaşacağım. Çok farklı yapraklar yaptık. Onları göstereceğiz videomuzda. O yüzden takipte kalın, abone olmayı unutmayın lütfen diyorum ve hemen çalışmamıza geçiyorum. Öncelikle iplerimizden kısaca bahsedelim. Biliyorsunuz taramalı makrome ipi kullanıyorum. Ağırlıklı çalışmalarımda, duvar süsünde de yalnızca bunu kullanacağız. Taramalı makrome iplerimizi şu şekilde sabitledik. İlk defa başlayanlar için ve bu videoyu ilk kez izleyenler için isterseniz işlemimize başlayalım. İplerimizi hepsini aynı boyutta kestim. Artan ipleri yaprak yapımında kullanacağım. İlk düğümlerimizden bir tanesini örnek olarak gösterelim. Şuradan açalım. İplerimizi hazırladıktan sonra şu şekilde ikiye katlıyoruz. İkiye katladığımız ipimizi üst kısmından geçirip ipin ortasından ipimizi aldıktan sonra ilk düğümlerimizi atmış oluyoruz. Ortadan başlayalım. Temel düğümlerimizden birisiyle bir tane düğümü sizlere gösterelim. Evet, ilk düğümümüzü attık bu şekilde. Şimdi ben Örgüleri belirli boyutlarda ayarlayacağım. Burada yine siz göz kararı istediğiniz ölçüyü kullanabilirsiniz. İsterseniz hızlıca örgümüzü bitirelim. Makrome örgümüz bitti. Ben şu şekilde bazı yaprakları da birleştirdim. Belirli boylarda, farklı farklı boylarda örgülerimi tamamladım. Tamamen göz kararı yaptım bu kısmı. Siz isterseniz nasıl gözünüze hoş geliyorsa o şekilde de yapabilirsiniz. Makrome yaprak nasıl yapıyorduk? Hızlıca hemen onu hatırlayalım. Biraz sonra görüşmek üzere. 30 santimlik bir ip kestim. 15'er santimlik de küçük iplerden hazırladım. Yaprağın yapımı çok basit. 30 santimlik ipi ikiye katlıyorsunuz. Şurada gördüğümüz parça iplerimizi ikiye katlıyoruz. Önce ipimizin alt kısmına koyuyoruz düzgün bir şekilde. Diğer ipimizi alıyoruz. Bunu da ikiye katlıyoruz. Şöyle biraz daha yakından göstereyim sizlere. Bunu da ikiye katladık. Bunun uç kısımlarından bunu, diğerini de buradan geçiriyoruz. Bir düğüm oluşturacağız orta kısımda. Şu şekilde düzgün bir şekilde sıkılaştırıyoruz. İpimizi düzeltiyoruz. Evet, bu sefer makrome yaprağımı yaptım. Sabitledikten sonra kesim yapmak istiyorum. Bu arada her yöntemi denedim. İnternette araştırdım. Makrome sabitleyiciden tutun da çamaşır kolasına kadar bütün yöntemleri denedim. Aralarında en çok hoşuma giden iki tane yöntem oldu. Birincisi yine Kadence bir çözüm üretti. Hobi tutkalı Cadence'in. Bunu yine açıklamalara yazacağım ayrıca bu ürünü. Bunu çok az sulandırdıktan sonra yapraklara uyguladım. Direkt saç kurutma makinesiyle kurutmadım. Birkaç gün bekledim kurumasını ve çok sert bir şekilde yapraklar elde ettim. İstediğim o sertliğe ulaşıncaya kadar uygulamaya da devam ettim. Birinci yöntemim buydu. Bunu nasıl yapacağız? Hızlıca göstereceğim yine. İkinci yöntemimde çok ilginç bir şey daha denedim.
Tutkalların hepsini denedim bu arada. Kumaş tutkalından tutun diğer beyaz tutkallara kadar her türlü tutkalı denedim. Hiçbiri işe yaramadı. Çoğu ipi bozdu. Hatta nakış tutkalı diye bir tutkalı da denedim. Çok kullanılıyormuş bu alanda. O da ipi bozdu maalesef. Çok ilginç bir yol buldum. Çok hızlı bir çözüm. Özellikle beyaz yapraklarda çok hızlı bir şekilde sabitleme sağlıyor. Pirit, Uhu'nun da aynı şekilde yapıştırıcıları var. Bununla da hızlı bir şekilde uygulama yapılabiliyor. Tutkalımıza gelelim isterseniz. Biliyorsunuz sürekli taramamız da gerekecek bu aşamada kesim yapmadan önce. Hafifçe sulandırdım ben tutkalımı. Uygulamaya geçeceğim. Şu şekilde sulandırılmış tutkalım var. Bunu sürüyorum. Bu şekilde tarağın arkasıyla tarayıp düzeltmem gerekiyor. Yapacağımız işlem bu kadar. Ben bunu kurumaya bırakıyorum. Siz isterseniz saç kurutma makinesiyle de işlemi hızlandırabilirsiniz. Evet, tutkalla yapmış olduğum, daha önceden yapmış olduğum yaprağımı şöyle sizlere göstereyim. Sonuç bu şekilde oluyor. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Çok sert. Daha da sertleşmesini istersem birkaç uygulama daha yapıyorum. Hiç bozulmayacak hale geliyor gördüğünüz gibi. Ama şu an için bana bu sertlik yeterli. Kesme kısmına gelelim. Daha önceki videomuzda da bunu özellikle belirtmiştim. Bir terzi makasıyla kesim çok daha kolay oluyor. Eğer bütün yaprakları aynı yapmak istiyorsanız da bir kalıp çıkartabilirsiniz kendinize. O kalıp üzerinden hepsini aynı şekilde kesip hep aynı ölçüyü kullanıp eşit bir görüntü sağlayabilirsiniz.
Evet, şimdi duvar süsümüze monte edeceğiz. Eğer isterseniz direkt duvar süsünün üzerinde şu iki ip üzerine de makrome yaprakları direkt yapıp arka kısmından örüp bitirebilirsiniz. Ama yaprak yapımı biraz zor olduğu için çok emek istiyor, kuruması gerekiyor. Bütün duvar süsünü taşımak istemediğim için ben sonrasında birleştiriyorum. Şöyle monte ederken orta kısımdan şu iki ipi şuradan geçiriyorum yaprağıma. Şu şekilde üstten biraz yer bırakmıştım buna monte edebilmek için. Hemen arka kısmına çeviriyorum şu şekilde. Arka kısmından başlangıçta yapmış olduğumuz şu düğümlerin aynısını burada iki kere atıyorum. Şurada yaprağı da örgünün içine girecek şekilde çekiyorum. Birinci düğümümü attım. İkinci düğümümü tekrar bunun üzerine atıyorum. Şu şekilde sıkıca sabitliyorum. Yaprağımı düzeltiyorum. Şimdi arkasındaki ipleri şuradan şöyle şu şekilde göstereyim. Monte ettikten sonra kestim. Bu görünmez ip, hayalet ipse diyorlar. Onunla hoş gözükecek şekilde diktim. Bu yapraklarımız bitti. Ben size bu arada yaptığım diğer çalışmaları da göstermek istiyorum hızlıca. Eğer isterseniz şu şekilde çok daha hızlı bir şekilde yapraklarda yapabilirsiniz. Küçük bir dal parçasının üzerine hızlıca yaprağımı yaptım. Sabitledim. Çok sert şu anda. Kıvrılmıyor bile yaprak. O kadar sert. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Bunu da yine balkonda kullanıyorum. Diğer yaptığım çalışmaları da hızlıca göstereyim.
Şöyle bir çalışmam daha var. Bunu da yine şu büyük yaprağın üzerinde biraz daha çalışmam gerekiyor. Yine bu da çok sert. Bunun üstünde çok fazla deneme yaptım. Birden fazla yapıştırıcı uyguladım. O yüzden biraz yapısı bozuldu. Ama ona rağmen çok hoş gözüküyor. Ben çok sevdim bunu da yine. Yine eğer isterseniz şöyle de göstereyim size örnek olması amaçlı. Daha büyük yapraklar yaparak bu şekilde boncuklarla süsleyip dev bir duvar süsü de yapabilirsiniz. Evet, bugünlük projemizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.